Merhabalar herkese. Bir önceki videomda biraz fazla hareket ettiğim için bu videomda olabildiğince sabit durmaya çalışacağım. Bugün size AliExpress'ten sipariş vermiş olduğum bir tableti tanıtacağım. Biliyorsunuz ki sipariş veremiyorduk ama bir süredir ülkemize ürünler giriyor ve bu yüzden de denemek istediğim bir tablet vardı ve bunu sizinle paylaşmak istiyordum. Instagram'dan sordum. Tabletlerle ilgili merak ettiğiniz şeyler neler? AliExpress'ten alabilir miyim? Bir sıkıntı olur mu? Nasıldır? Bir ürünü inceleyebilir misin? Uygun fiyatlı tablet var mıdır? Kendi tabletinden memnun musun? Kullanabileceğimiz uygun fiyatlı çizim uygulamaları nelerdir gibi sorular geldi. Bu tarzı sorularınızı aslında ben bu videoda bir kısmını cevaplasam da başka videolarımda da devamını cevaplayacağım. Öncelikle kargo bir süre balkonda durdu. Sonra bir süre içeride durdu. Paketini açmadım ve şimdi birlikte açacağız. Heyecanlı mısınız? <laughs> Ben çok heyecanlıyım. Tablet böyle bir kutuda geliyor. Gördüğünüz gibi jelatini de açmadım. Ee, bu tabletin markası X P Pen. Biliyor musunuz bilmiyorum. Wacom diye bir tablet markası var. Zaten bu işteki en popüler tablet markalarından biridir. Aslında bu onun muadili bir e, ürün. Çizim yapanlar arasında da çok popüler bu ürün. Çünkü Wacom'un fiyatları çok yüksek olduğu için o ürünlere nazaran çok uygun fiyatlı. Açıkçası çok metini de duyduğum için merak da ettim. Gerçekten Wacom kalitesinde bir performans sunacaksa boşu boşuna Wacom'a çok ciddi paralar vermenize de gerek yok. Ben aşağıya linkini bırakırım, AliExpress linkini. Oradan incelemek isterseniz incelersiniz. Ben ilk başlarda ekranı görmeden çizim yapmak ne kadar kolay olabilir bunu düşünüyordum. Denemekte fayda var ve bunu yapan insanlar da sonuçta belli bir göz ve el koordinasyonu ayarladıktan sonra yapabildiklerini düşünüyorum. Kapağını açtığımızda tatlı bir karakter karşılıyor. Kendisi bir ürün. Bireysel zoom yapıyorum. Gördüğünüz gibi incecik bir ürün. Çok hafif, hem narin hem de güçlü gözüküyor yani. Kutunun içindeki diğer ürünlere de şöyle bir el yapımı zoom yapalım. Kalemi var. Setin içerisinden çıkan bir ürünümüz bu kablo. Bu kablo nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Aa, Apple'a da bağlanıyormuş. Tabletin burasında bir giriş var. Buradaki bu U S B'yi de isterseniz bilgisayara takın. İstiyorsanız da tablet ya da telefonda kullanmak istiyorsanız da burada ara aparatları var. Bunu buna takıyorsunuz. Bunu da te- telefona ya da tablete takıyorsunuz. Çok kullanışlı yani o açıdan. İlla ki bilgisayar kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu alın, zaten çok hafif. Çantanıza atın aynen. İncecik bir defter gibi ağırlığı. Dışarıda falan da çizim yapabilirsiniz. Böyle yedek kalem uçları var. Burada Türklerin genelde okumadığı kitapçıklar var. <laughs> Türkçemiz yok. Güzide Türkçemizi bulamadım. Hala umudumu kaybetmemem peki. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Rusça bile var yahu. Gelelim kalemine. Siyah, zarif, kaygan bir dokusu var. Şuradan ip de bağlayabiliyorsunuz. Böyle buradan ip takabilirsiniz. Boynunuza falan diyormuşum. Şu tuş. Apple'ın gelişmiş modellerinde de var. Direkt aslında açıp başlatabiliriz cihazı. Fakat e, benim bir tane Android bir cihaz bulmam <laughs> gerekiyor. Android'de olduğu söyleniyor ama bir umuttur yaşatan insan şeklinde. Ben bir deneyeceğim ya. Bir tane de bakalım MacBook'ta olsa şu keşke. Deneyelim. Ben e, MacBook'un üzerinde olur mu olmaz mı falan derken taktım. Oldu. Acaba çalışır mı bilmiyorum ama çalışırsa efsane olacak benim için çünkü. Şunu açayım, onu da bağlayayım. Olursa mükemmel olacak. Geliyorum.
Bu ara parçayı takmıştım hatırlıyorsanız. Bununla birlikte klavyeyi tanımlayamadı. Ancak şurada görmüş olduğunuz şu parça var ya, bu normal standart U S B girişi yok bu MacBook'ların. O yüzden böyle ara bir parça kullanıyoruz U S B kullanmak istediğimiz zaman. Onu taktım. Onunla birlikte taktığımda mesela şu an buraya ben böyle yaptığımda mouse imleci hareket ediyor. Görebiliyor musunuz? Görüyor musunuz ekranı? Şurasında hareket ediyor. MacBook olduğu için App Store'a Drawing yazdım ve çizim uygulamalarını benim karşıma çıkardı. Normalde kendi uygulaması da var ancak burada kendi uygulaması yüksek ihtimalle çalışmayacak. O yüzden e, Autodesk Sketchbook mesela çizim kalitesi vesaire de çok iyi. O yüzden onu indirmeye basıyorum. Mesela Illustrator ya da Photoshop'la da çizim yapılabilir. Ben Sketchbook'u indirdim. Buradan mesela kurşun kalemle başlayabilirsiniz. Burada menüyü aslında birazcık da tanıtayım. Kurşun kalem, airbrush, zaten üzerine geldiğinizde gözüküyor. Marker, ballpoint pen, paintbrush gibi böyle seçenekler var. Diğerlerini de zaten incelersiniz. Blur yapıyorsunuz, keskinleştiriyorsunuz, silgi ve daha yumuşak bir silgi şeklinde gidebilirsiniz. Şimdi öncelikle ben kurşun kalemimi elime alacağım. Buradaki şu arkadaşımıza tıkladığımızda Fluid Fill. İsterseniz böyle geçişli yapabilirsiniz. İsterseniz ortası bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle farklı farklı. Ben böyle şeyleri <laughs> sevmiyorum. Ben normal tek tonda yapmak istiyorum. O yüzden de ekranımı lacivert gibi yapabilirim. Ya da buradan başka bir tonda seçebilirsiniz. Mesela bunun gibi böyle bence çok güzel oldu. Buraya tıkladığımızda layer'lar gözüküyor. Layer'larda da ben şu anda bir, birinci layer'dayım. Aslında direkt background layer'la da devam edebilirdik. Yani buradan da renk seçebilirdik. Buradan da açık bir renk seçmem gerekiyor. Mesela böyle bir renk seçmeliyim ki gözükmeli gibi. Ya da beyaz seçebilirim. Ve şöyle yapabilirim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ilk etapta hani silik yapmak isterseniz üzerine gelip böyle basılı tuttuğunuzda da bunu silebiliyorsunuz. Ayrıca böyle bir özellik de kullanabilirsiniz. Hafifi algılayabiliyor çünkü. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bu kelebek gibi gözüken şekle tıklıyoruz. Yani bu bir simetri aslında. Bunu istediğiniz noktaya çekebiliyorsunuz. Sağ, sol, tam ortası olabiliyor. Bu burada dursun. Ben bunu böyle bir şekilde yapmak istiyorum. Bunu yapmak istememin sebebini de şimdi hemen göstereceğim size. Bu şekilde sayıyı arttırabiliyorsunuz. dokuz yapabiliyorsunuz, on yapabiliyorsunuz ve burada yaptığınız herhangi bir desen buraya da çıkıyor. Ama ben bu kadar yapmayacağım.
Heh, yaklaşık altı gibi benim için uygundur. Elinizi hiç kaldırmadan da hareket edebilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Merve Veziroğlu ismiyle.